Konsepti olun. Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar bugün biraz üzücü bir haberdeyim. Yani videolara ara verebilirim. Neden diyorsunuz ya. Neden? Arkadaşlar çok meşgulüm bu aralar. Yani gerçekten hayatta yani çok meşgulüm işte, ne diyebilirim. Video çekecek zamanım yok. Ailem temizlik yaparken yardım etmem gerekiyor. Ödevlerim bu aralar çok sık oldu. Çok fazla arttı. Öğretmen çok fazla veriyor. Zamanında bulamıyorum. Video çekemiyorum. Yani ara ara hiç video gelmeyebilir ara ara. Çünkü gerçekten artık bayağı meşgul oluyorum. Bu arada yanında Alper ve Melis var. Merhaba diyeyim.
Merhaba. Merhaba.
Alper'in merhabası düt şeklinde galiba artık. Neyse. Bu da bir duyuru olsun. Evet.
Ne saldırdın be kuro? Ne saldırdın?
Ne saldırdı? Hadi sessiz olalım. Evet arkadaşlar. Şu an 300 milyoncu videomu çekiyorum bugünkü. Çünkü hiçbiri olmadı. Hepsi çok kötü. Zaten pıt pıt gibi geçti. O yüzden yüklemiyorum daha. Alüminyum çare.
Alüminyum çare.
Evet. Bu arada bir şarkı söylememi istiyor. Şarkı söylemek istiyorum.
Hiç taramam.
Alüminyum çare. Akpras şare. Nasıl kestim ama yazıyor arkadaşlar.
Neyse bugün bir şarkı öğrenmiştik. O şarkıyı açalım mı?
Alüminyum çare mi?
O şarkı değil şaka.
Her neyse.
Hoşuma.
Duyuru tamamlandı mı? Hayır. Maç duyurusu. Maç atacağız. Poşimalı poşima. Poşima.
Hoşuma.
Hadi bakayım lan Bibi.
Ne oldu?
Bibi ne oldu Bibi?
Ne oldu?
Bibi diyordu ben keserim bunu. Ha, Allah tatlış ablam ödev mi?
Nereden biliyor?
What? What the is that? Ne alaka abi? Ödevlerimi yaptım ben bugünkü. Hadi yallah abi. Ben bugünlük yapmam gereken ödevi yaptım. Ve Victory ile sonlandırıyoruz. Victory be. Aga. Aga. Bum bum. Bakın bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Yani. Enes Baba yine geldik mekana. Evet arkadaşlar, çok çok komik bir montaj mıydı? Montaj değildi, montaj değildi. Bu kadar montaj değildi. Son çaylarımızı içelim.
Hapürdetme!
<laughs>
Başım başladı.
Ay ay boğuluyorum. <laughs> Ay gülerken boğuluyordum. Bir dakika. Ben kanıtını yapayım çay içtiğimi.
Ama sanki hiç kahve içmiyorsun.
<coughs> İçmiyorum. Böyle bu kadar. Ben çok ama çok seviyorum. Bye bye.
O bir de.
Bye bye.